Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox şey var. Roblox güncelleme, pardon, ıNSTRONGEST diye bir oyun. Şimdi bu arada arkadaşlar, bu videoda iki Robux çekilişimiz var. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapıp yanına da kullanıcı isminizi yazarsanız size Robux atacağım. Şu an bu benim ilk hesabım. O yüzden 0 Robux var. Benim kendi hesabımda daha fazla Robux var. Oradan atacağım. Kullanıcı adını yazan kişileri arkadaşlar ekleyip Redstone'den onlara Robux atacağım. Ama atacağım zaman onların herhangi bir iki Robux'luk Game Pass'leri olması lazım. Ama 10-15 Robux'luk varsa maalesef atamayacağım. Çünkü benim grubum yok. Eğer grup atarsam daha rahat olacak. O yüzden arkadaşlar şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu benim yedek hesabım. Ben kendi hesabımda benim bayağı kasılmış olduğu için yedek hesabımdan gidiyorum. 100 Robux'muş bunu da özel server. Arkadaşlar benim bazı sınıf arkadaşlarım demişler ki yorumlarda Brookhaven'da nasıl özel server'a giriyorsun? Bakın özel server yok. Benim kendi hesabımda var. Neden? Çünkü benim kuzenimin arkadaşı almış. O yüzden var. Bu da benim kuzenimin hesabı. Meryem Profile Bozuk Çift koymuş adı. Ama bunun arkadaşı değil. Hemen geliyoruz. Burada gözükmüyor tabii ki. 80 arkadaşım var ilk hesabımda. Arkadaşlar daha yüklenmedi. Giriyoruz arkadaşlar. Bu karakter hesabın karakteri çok kötü bu arada. Bir gördüğünüz diğer linki daha güzel diyeceksiniz. Girdiğim gibi. Karakter gözüküyor. Şöyle arkadaşlar. Saç böyle kötü bir saç. Kapattık arkadaşlar. Bakın böyle yüzle bedava. Her şey bedava.
Şöyle hiç güçlü değil. Arkadaşlar ben kendi hesabımda oynamıştım. Bu hesaptan hiç oynamadım. O yüzden bak. Bir gücüm var. Bunları tıklayalım. Bu oyun arkadaşlar şöyle oynanıyor. Böyle duvarları kırıyorsun. Oyunu ben kendi hesabımdan biliyorum. Duvarları kırıyorsun ve seviye atlıyorsun. Bak yenileme edelim. Şöyle hile açmayı deniyorum. Böyle bu şekilde hile var. Bakalım. Hile çalışacak mı? Arkadaşlar böyle yenilemedik. Ondan ben içeri giriyorum. Pardon, yenilemiş. Kırmış ben. Arkadaşlar bakın yüklendik. Artık bir köstebeğiz. Köstebek olarak gittik. Bakın sonra bir köstebek oldu. Şuradan ilerleye ilerleye gidelim. Arkadaşlar bu oyunun bu arada bir hilesi var. Hemen geliyor. Shift açıyoruz, tamam mı? Bakın izleyin şimdi. Evet. Ama her yeri götürdüler. Şimdi benim ne işime yaradı? Bir. Evet arkadaşlar shift görüyorsunuz bu bilenler var. Açıp gelip şöyle baktığınızda bakın mesela şurada bir tane baloncuk varmış, hemen alalım onu. Ama benim hiçbir işim ben sevmem bu. Bunun için kullanmayacağım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. 50 abonede 19, 10 veya 40 Robux çekilişimiz olacak. 50 veya 100 abonede. Yapabilirsem 50 abonede 10 veya 40 Robux çekilişimiz olacak. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Adım Emir, Muhammed Emir. Muhammed Emir Kuzu. Yazıyor. Arkadaşlar yazarsanız çıkar. Profil fotoğrafı yok şu anda. Bu arada arkadaşlar bu oyunda birilerini öldürme var. Öldürmek iyi bir şey değildir. O yüzden öldürmeyi kullanmıyoruz biz. Bu arada mouse'un sesi gelebilir. Biraz sesli bir mouse. Kullandığım mouse arkadaşlar. OBS Studio nasıl indirilir diye kısa bir video çektim arkadaşlar. Bu arada 120 güçlü yeni World'e geçeceğiz. Hemen kasalım 120 gücü. Oldu.
125 gücümüz var. Arkadaşlar gene köstebek olduk. Viu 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 kiu kiu. Geçiyoruz. Böyle köstebek oldum mu? Şimdi başkalarını fazla bir yer yapacaktım da oyunda kimse mi yok? Yok. Arkadaşlar bu haritada olan yokmuş. Biz bu haritada kendimiz çalışacağız demek. Bu. Ha, şurada bir tane baloncuk varmış. Duralım. Oo, kocaman baloncuk hem de. Diğer dünya içinde kaç istiyor? O arkadaşlar bir kart istiyor. Dünya için. Ben diğer bir dahaki bunda bir seri haline getireceğim. Hep bu hesaptan oynayacağım ama belki bir ara kendi hesabıma geçip gösteririm. 13. dünyada mıyım neyim ben bu oyunda? Arkada oyun ismini yazıyorum. Bu arada bu hesapta bu full boşaltacağım. Sen yorumlara ismini yazan 200 tane takipçimi alacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Alabildiğim kadar alacağım yani. 610, 640 oldu. Bakın köstebeklikten çıktık artık. Köstebekliği bitirdik. Şimdi toplaya toplaya gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Hızlı hızlı gideyim. Bu arada Mr. Pet var. Evet, bir prestije ulaş. Galiba bir şey neydi? Rebirth atmamız gerekiyor. Ben atmışım işte tam kendi hesabımda. Ama bunda her zaman gibi yok. Neden? Bu hesap benim ilk hesabım ve o zaman bu oyun yoktu. Ben yeni hesabı açtıktan sonra geldi. Benim 1 milyon tane hesabım var. Size dağıtabilirim içine Robux yükleyip. 5-6 Robux yükleyip size veririm. Belki bu hesabı da verebilirim arkadaşlar. Yorumlardan birini seçerim, ona veririm. Belki ama. Kesin bir şey söylemiyorum. Arkadaşlar hatta 25 abone de veririm. 25 abone de birine veririm. Şöyle şuraları biraz daha kıralım. Arkadaşlar daha tam istenmedi. Sadece ikinci haritayı geçebiliyoruz. Ve isteği. Daha. Evet, üçüncü haritada bu. Heh, köstebek. Daha güçlü bir köstebek artık. Le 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 le.
Arkadaşlar çıkartalım. Tam gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle vura vura gidiyoruz. Daha da güçleniyoruz. Daha tam güçlenmiş değiliz. Şöyle bir atınca iyice güçlenmiş. Şöyle bir yumrukla şak en arkaya kadar. Arkadaşlar daha olmadı. Şöyle videonun süresine bakayım. Arkadaşlar tamam. Çok bir süre kalmamış arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü 15 dakika daha onaylanmamış olmadığımız için 15 dakikadan daha fazlalık süreli bir video çekemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bir seri haline geçeceğim. Yarın da bunun videosu gelecek. Bu videoluk bu kadar olsun. Bye bye. Bye bye.